Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan Güzel birlikte güzel bir videoyla karşınızdayım gençler. Bugünkü videomuzda çok para kazandıran bir işle beraberiz gençler. Cidden bayağı bir para kazanıyoruz. O kadar ee, iyi bir program ki cidden bayağı bir para kazanacaksınız. Zaten videonun yanında para kazandığım paraları falan gösteririm ben size. Cidden bayağı bir para kazandım. Ee, ama bir iki ay veya bir iki gün işi içerisinde yatıyor bu. Ee, gençler istiyorsanız hemen sitemize geçelim. Evet gençler, sitemize geldik. Sitemiz böyle bir yer. Siz buradan e, böyle bir yer gelecek size. Ben aşağıda açıklama linkini ve e, açıklamada linkini vereceğim sitenin. Böyle bir yer gelecek. Şurada e, registration var. Buna tıklayarak buradan kayıt oluyorsunuz. Ondan sonra ben hemen girişimi yapayım. Şöyle login diyelim. Gördüğünüz gibi bende seksen iki dolar var şu anda. Ondan sonra arkadaşlar referans, referans kodunu da vereceğim hemen. Burada e, yüzde elli daha fazla şey kazanıyorsunuz. Gençler, yapacağınız şeyi göstereyim ben size. Burada Start Watching Play, e, Paid e, e, A D S var. Buna tıklıyoruz. Burada bir e, kod geliyor. Bunu mesela neymiş? altı yüz doksan altı yüz doksan iki Enter. Gördüğünüz gibi on cent eklendi. on cent eklendi. üç yüz yirmi sekiz Enter. on cent daha eklendi gençler. Böyle yapa yapa şey yapıyoruz. Mesela hemen bir e, seksen üç cent yapalım, bırakalım. yedi üç beş sekiz beş dokuz sekiz on dört yedi beş bir altı üç iki beş altı dört altı beş dokuz üç yedi beş iki yedi yedi. Ya zaten olmuş. Ee, gençler şimdi diyelim ki e, burada fazla bir paranız oldu. Buradan bu arada yüz elli e, dolar olmadan yüz elli dolar olmadan kazanamıyoruz. Şuradan mesela burada seçeneğiniz var. Ee, hemen şöyle Türkçe diline çevirelim istiyorsanız. Fazla İngilizcem, ya İngilizcem var ama bu kadar fazla çevirecek bir İngilizcem yok, biliyorsunuz sekizinci seviyeyim. Ödeme şekilleri kredi kartı, PayPal, Bitcoin, bir banka hesabı, yani e, transfer diye biliyorum ben bunu. Aynen. Ondan sonra ne varmış? Bir de Batı Birliği var. Mesela diyelim ki kredi kartı. Şu anda ben kendi kredi kartı bağ, yani ailemin kredi kartı bilgilerini yazmayacağım. Hemen şuradakini yazalım. beş iki altı yedi yedi sekiz.
on dört on dört doksan sekiz. Şimdi gençler, diyelim ki Nameless Rain bu kart sahibi. Gençler, şöyle bir site, sitede şöyle bir şey var. Ee, yüz elli dolarınız olmadan çekilemiyor. Diyelim ki yüz elli dolarınız var, çekmek istiyorsanız hemen çekelim. Ee, bakın burayı cidden okuyun. Ee, burada yüz elli dolar, e, şey oluyor. Bu miktar bir iki gün iş, e, bir iki iş gününde geliyor yani hesabınıza. Ee, bir de kazancı hızlandırmak için dahil edin. Bak yarını hesabı, hesabınızdan yarı puan gidiyor. Ee, gördüğünüz gibi minimum tutar, e, beş yüz liraya de düşürülüyor. E, yüz elli dolar kazanıyorsunuz ama çekiyorsunuz, paranızın yarısı gidiyor. Böyle bir şey var. E, yüz elli dolar yapmak da lan ne oldu? Bir saniye. yüz elli dolar yapmak da o kadar zor değil aslında. Cidden ben seksen üç doları bir saat içinde falan yaptım. iki saatte yüz elli dolar yapabiliyorsunuz yani. Hemen bakalım. Şöyle yüz elli dolar kaç T L? Kaç T L'ymiş? bin dört lira. bin dördü ikiye böl, beş yüz iki lira arkadaşlar. beş yüz iki lira. Cidden iki saatte beş yüz iki lira kazanabiliyorsunuz. Ben, e, yanlara koymuşumdur. Cidden bayağı güzel bir site. Cidden herkese öneririm bu siteye gelmeyi. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.